Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yalçın, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, uzun zamandan sonra, uzun bir aradan sonra ulusal videosu çekiyorum. Şöyle hemen kendi takımımı başlıyorum. Killing Match'im var Kemal, bin yedi yüz yirmi dört oyunda yüzde seksen beş nokta üç Clint. Roulette var, favori kahramanları dokuz yüz yetmiş bir oyunda yüzde yetmiş dört nokta altı kazanma oranı var Saber. beş yüz üç yıldızı var arkadaşımızın. Jize Welker var. dört yüz yetmiş bir yıldızı var. Favori kahramanları yüzde altmış beş nokta dört Freya. F M Luffy var. altı yüz yetmiş sekiz yıldız. Favori kahramanı yüzde seksen bir nokta altı Chou. Hemen karşıda bakalım, Robert diye biri var. yüz on beş yıldız. Favori kahramanı yüzde altmış dört nokta dokuz Chou. Yakujen diye var. kırk altı yıldız. Favori kahramanı yüzde elli dört nokta sıfır Karina. Şöyle hemen Demus diye biri var. otuz yıldız. Favori kahramanı yüzde altmış bir nokta üç Moskov. Serhat var, <laughs> muhtemelen Türk, yirmi sekiz yıldız, göç, göçmen olabilir. Gurbetçi olabilir. elli sekiz nokta dokuz çoğusu var ve Krypton var. on dört yıldız, yüzde elli dört nokta iki Karina'sı var. Evet, dördüncü Ve oyun başlıyor arkadaşlar. üç tane saflaştır var. Harley, Aurora ve Irithel'de. Çoğu'da da ve Mino'da da fiskeci var doğal olarak. Evet, oyun başladı. Şöyle bakıyorum bana nereye bırakacaklar. Üste de gidebilirim, ortaya da gidebilirim. Ortaya gideceğim. Şöyle bir büyü itemi daha alalım. Maviye baskına gelebilirler bence. Bekliyoruz. Bu mavinin küçüğünü kesmeyince çıkmıyor arkadaşlar. Bunu da bilgi olarak vereyim. Evet, direkt lane'ime gittim. Karşılıklı olarak birer minyon kaybettik Harley ile.
Bunu biraz dürteceğim. Hatalı bir hamle yaptı burada Harley. Bayağı bir dürttüm. Hasarımı bayağı yedi. Bir daha dürtmeye gidiyorum. Çok güzel, yine güzel bir hasar verdim ve Q, W'sundan Q'sundan kaçtım arkadaşlar. İyileştirmemi basacağım. Ormandan devam edeceğim hızlı bir şekilde. Şöyle düşman kaybımızı da verelim. S S'lere çok dikkat etmem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü çoğu var karşıda. Orada Harley de dört level oldu. Ultisiyle beni dürtmek isteyecektir. Ultisiyle beni dürtmeye girdiğinde ona ultimi atmam gerekiyor ki bana o yüksek hasarını veremesin. Çok dikkatli ve temkinli oynamalıyım. Şu an mesela hiçbirisi gözükmüyor arkadaşlar. Mesela çoğu geldi. Çoğu şu anda çimde duruyor. Sağ çimde duruyor arkadaşlar çoğu. Hiç açılmayacağım. Hiç kendimi riske atmayacağım. Evet, geri gitmiş bota. Şimdi açılabilirim. Bu taraflara gitmişti Harley. Şöyle güzel bir hasar veriyorum ama o kill'i alabilecek mi acaba? Bence alacak arkadaşlar. Çok ufak bir canla kaçıyor şu anda. Hemen mid'e gideceğim. Mid'den ittirmeye devam edeceğim. Lafı onu kesemedi. Yapacak bir şey yok.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating.
Hemen şöyle bir kaplumbağada toplanabiliriz. Ya da İrithel'e direkt baskı yapabiliriz.
Fire,
Şöyle.
heart on fire, set my heart afire.
Saflaştırma çok güzel bastım. Burada ikisi de ölecektir. Çok güzel. Direkt mid'e gideceğim. Mid'imi korumak istiyorum.
Harley buradan geleceğimi düşünebilir. Tabi bu esnada üst koridorumuz gidecek. Ama altı aldık arkadaşlar. Üst koridor da gitmemiş oldu. Harley'i güzel dürttüm. Q'suna geri döner diye şey yaptım ama dönmedi ve çoğu gelmiş. Muhtemelen beni kesecekler burada. Bundan kaçamamıştı arkadaşlar.
With crimson secrets
Yapacak bir şey yok. Altı ama artık almaları gerekiyor bizim arkadaşların.
can't
Kesinlikle altı almaları gerekiyor artık. Yani o alt kulesinin artık durmasının bir anlamı yok. Şu anda çoğu da ulti de yok.
mistakes
O altı kesinlikle almaları gerekiyor. Harley de gidiyor onlara. Şöyle düşman kayıp diyeceğim. Yok, gitmiyormuş.
nightmares creep while you
Kuleyi almaya zorladı. Ama orada öldü midde. Çok güzel. Harley'in ölmesi iyi oldu. Ben alta gideceğim. Artık o altı kesinlikle almamız gerekiyor arkadaşlar. O alttan o farkı yaratmamız gerekiyor. Hemen alta gidiyorum şu anda.
set my heart afire.
Alta gidiyorum ama alt geri çıkıyor. Tamam, çıkmıyorlar. Altı direkt almamız gerekiyor. Altı direkt almamız gerekiyor. Şöyle çoğuya attım ultiyi. İnşallah doşlamaz. Doşladı arkadaşlar. Şu alt kuleyi almamız lazım. Çok güzel bir ulti Rafael'den ve öldü. Burada Irithel'i de kestik. Burada direkt base atacağım. Mid kulem tabi gitti bu esnada ama. Çoğunun şu an nerede olduğunu bilmiyorum ve sağ çalıda bile olabilir. Ama takım arkadaşlarım burada diye açılabiliyorum şu anda. Üst koridora gidebiliriz baskına. Evet, üst koridorda bayağı bir kişi var. Harley de hazır burada değilken şöyle çoğu atmayacağım asla. Mino'yu atabilirim. Mino'yu attım. Ani hasarla Mino'yu kesebiliriz. Direkt saflaştırma basacağım arkadaşlar. Mino burada şeyi kesti ama şu an bayağı güzel oynadılar. Harley'e bayağı bir yüksek hasar verdim. O esnada da Mino'yu da kestim. Bakalım devam edecekler mi? Devam etmediler. Mid kulesini tutmalıyım. Oradan belki zorlayabilirler. Aynen zorluyorlar şu anda arkadaşlar.
Çoğu girecektir. Evet, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çoğuyu bayağı güzel yakaladık burada ve çoğuyu burada keseceğiz. Kaçamaz. Güzel oldu bu.
Yeah, we said we let it go.
Şöyle hemen maviye dalıyoruz. Fanny aşağıda öldü maalesef. O zaman maviyi Saber'a bırakabilirim. O da bana bırakıyor sanırım maviyi. Ya da biz direkt bunu Fanny'e bırakalım arkadaşlar. Hiç ellemeyelim. Hiç ellemeyelim. Fanny'nin çok ihtiyacı var o maviye. Şu anda bence açılmamalıyız. Sağ taraftan Chou ve Aurora çıkabilir diyecektim ki Chou hala bekliyor olabilir orada. Burada Irithel alt koridordaki kuleyi almaya çalışıyor. Ben ona hemen karşı olarak gideceğim ama Harley burada bana bir hasar verebilecek galiba, veremedi. Şuradan direkt aşağı gitmem lazım ama takım arkadaşlarımızın biraz geride durması lazım. Bu arada Irithel tabi buradan çıktı. Onların orada geri çek çıkması lazım. Maalesef orada bir fight yapıyorlar şu anda. Orada fight yapmamaları lazım. Kuleyi satsınlar gerekirse. Burada dalabiliriz.
If you let me walk away,
Çok bedava öldü Saber.
lose it all. No.
Maalesef şeyim yetmedi. Ama Fanny güzel toplayabilir orayı. Canları çok az. Bakalım Rafael ikide iki attı hatta Q'suyla. Ona da devam edecekler mi? Orada birisi base attı. Bence onu artık kesecektir. Bunu kesmesi lazım. Onu da Rafael aldı. üç tane kill kaldı Rafael'de. Şu an para farkı yok. Sadece Harley çok kill aldı diye benden fazla kasılmış. Takım halinde gezmemiz gerekiyor. Onu bir türlü yapamıyoruz şu anda. Lord'da olabilirler diyorlar ama yok. Lord'a bence biz dalarsak. Gerçi şu an aşağıdalar. Lord'a girebiliriz. Şu an Lord'a girebiliriz. Çoğuya dikkat etmemiz lazım. İnşallah görmezler burayı.
Şöyle artık toplanmamız lazım. Kemal'i de artık bekliyoruz aramıza. Kemal'in de artık aramıza katılması lazım. Çünkü Kemal'siz gittiğimiz zaman büyük sıkıntı. Şimdi Fanny ve Rafael oraya gidiyor. A D C yok. Herhangi birimiz ölürsek direkt zaten oyunu kaybedeceğiz. Şu an şöyle beş kişi bir toplanmamız lazım. Benim ulti attığım zaten tek yiyecek. Kemal hazır herhalde. Lord bu sefer altta çıktı. Evet. Burada tuttum. Tuttum. Çok güzel tuttum. Bütün hasarı veriyoruz şu an Minotaur'a. Minotaur öfkesini bile açamadan öldü arkadaşlar. Çok güzel oldu bu. Harley'e bayağı bir hasar verdim. Bir tane daha vurur mu? Vurdu. Çok güzel. Kemal üçte üç attı burada. Ve oyunu kazanıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şekilde şu saatten sonra kaybetmeyiz oyunu. Şöyle Cho'ya direkt ulti açacağım. Çok güzel. Kaçtı zaten o. Kuleye vurarak bitirdik. Güzel bir oyundu. Tabi bayağı bir takım olarak gerçekten hata yaptık arkadaşlar. Bunu da yine size anlatarak söylemek istedim. Gerçekten büyük hatalar yaptık. Hani toplanamadık. Bir türlü toplanamadık. Başardık biz o konum alamamayı, o toplanamamayı. O yüzden bayağı bir sorun yaşadık. Yoksa bu oyunu çok rahat alabilirdik. Neyse, bunlara rağmen güzel bir oyundu. Şöyle yüzde yirmi üç hasar vermişim. Ee, benden çok olarak Kemal yüzde yirmi altı hasar vermiş. İkinci hasarı ben vermişim. Şöyle bakmak istiyorum. Karşı takımdan da en çok hasarı Harley vermiş. O da yüzde yirmi üç hasar vermiş. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Uzun zamandan sonra ulusala girmiyordum. Bir sonraki ulusal videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.